Selamun Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Lütfen etrafındaki sokak hayvanlarına sahip çıkalım. Bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayalım. Bunlar can, Allah'ın sessiz kulları. Lütfen canlara sahip çıkalım. Arkadaşlar, videolarımı paylaşırsanız, abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Çünkü bu beğeniler, bu paylaşımlar, emin olun ki bu canlar için, bu videolarda kazanacağım paralar gerçekten sokak canları için çalışmalar yapıyorum. Bu çalışmalar inşallah gelişir. Bu canlara daha iyi şartlarda bakacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar, zaten elim bir nevi kırık elle çalışıyordum. Su taşıyordum, yemek veriyordum. İki gün önce merdivenlerde kaydım. Ani refleks yaptım. Tekrar kırık elimin üstüne düştüm. Ve tekrar elim incidi. Dün doktora gittim. İnşallah elim iyi olur. Bu sıkıntılı el ile de uğraşıyorum. Allah yardımcı olsun. Allah sevgi için kim bir çaba gösterirse Allah onlardan razı olsun. Sevgi paylaştırarak çoğalır. Sevgi paylaştırarak güzel arkadaşlar. Lütfen canlara sahip çıkalım. Havalar, havalar soğudu. Lütfen canlara yardımcı olun. Canlar karınları açken soğuktan üşürler, ölürler. Lütfen onların ölmesine müsaade etmeyelim. Yaşam bütün canların hakkıdır. Kimsenin kimseyi kırma, incitme hakkı yoktur. Yaşıyorsan yaşatacaksın.
Tosun. Gel buraya. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Rabbim yardımcınız olsun. Rabbim dışarıda yatan kim varsa bütün canların yardımcı olsun. Dışarıda evsiz barksız kalan kim varsa Rabbim bütün canların yardımcısı olsun inşallah. Amin inşallah.